Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Pepe Ascension'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, bu videoda anlatanların sadece ve sadece inceleme videosu olduğunu ve bu videonun sponsorlu bir video olduğunu unutmayın dostlarım deyip videomuza geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar, Pepe Ascension bir token ve bir meme token çıkartıyorlar ve Ethereum'da Layer iki ağında çıkartıyorlar arkadaşlar, Ethereum Layer iki. Burada zaten neden Layer iki, neden şey hepsini açıklamışlar. Tokenleri de arkadaşlar otuz bir Ekim'de çıkacak arkadaşlar. Bundan bahsedeyim arkadaşlar. Burada sürekli her saat başı çıkacakları fiyatın arttığını görebiliyorsunuz. Toplam toplanan para burada şu an bir P P'in yaklaşık sıfır nokta sıfır otuz üçten çıkacağını söylüyorlar ve arkadaşlar bu nasıl olacak? Sonrasında arkadaşlar sıfır nokta sıfır otuz üçten yani on x, yirmi x, otuz x potansiyel bekliyorlar arkadaşlar. Hatta yüz x bile bekliyorlar kendileri ama tabii ki de her proje kendini yüz x bekler yani. Belki de bir x yapacak, belki de zararda açacak, bilemezsiniz bunu arkadaşlar. Buradan e, network olarak Ethereum'dan, B S C'den ve Arbitrum'dan alabiliyorsunuz. Burada da para Ethereum'dan, Ethereum'da, B S C'den, B S C ile Arbitrum'dan ise Arbitrum'la alabiliyorsunuz. Ama Ethereum ağında çıkacağı için bence Ethereum ağında almak isteyenler için almanız daha mantıklı. Ama şunu unutmayın ki meme tokenler çok riskli tokenlerdir. Birden paranızı hepsini kaybedebilir veya birden paranızı on x'te yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden ön satışlara giriyorken üzülmeyeceğiniz miktarlarda girmekte fayda var. Kimisi beş dolarla üzülmez. Kimisi yüz dolarla üzülmez. Hani bu tamamen size bağlı arkadaşlar. Yani kaybederseniz de üzülmeyeceğiniz miktarda girmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar kendilerini e, top exchange'leri, listing, listingleri confirm onaylandığını söylüyor. M E X C Global, Uniswap, PancakeSwap ve O K X'te ve on beş artı Tier birde ve e, exchange'lerde e, yayınlanacaklarını söylüyorlar. Bunları şu anlık girmişler. E, O K X'in bir haberini falan görmedim ama tabii ki de listelenmeye yakın olursa olabilir arkadaşlar. Update'lerinden bahsetmişler. Burada P Hightlight'a hoş geldiniz. Where we recap uh, the last two weeks of building Pepe's future on Ethereum Layer iki demiş. Burada arkadaşlar Ethereum Layer iki'da neden Ethereum Layer iki'dayız? Ee, neden P E P yani almalısınız? Sıfır kesin, bu yüzde sıfır fee demiş. Burada dual reward'ları var. Bunlara da bakacağız az sonra. Pepe Pump Pad'den bahsetmiş. Two click launch, Untrack security güvenlikleri varmış. Zero cut sıfır kesinti, Pump for profit, Pump fun but on Ethereum demişler. Burada Pepe Egypt'tan da bahsetmişler. Mısır'dan burada Pepe Egypt'tan bahsetmişler. Yani burada wallet oluştur, token seç ve miktar gir ve al transaction onayla demişler arkadaşlar. Burada tokenomics'lerinden belirtmiş. Development'ta yüzde kırk yedi elli, staking and reward'lara yüzde yirmi, dual reward'lara yüzde on, marketing yüzde on, liquidity yüzde yedi buçuk ve takıma yüzde beş ayırmışlar. Burada roadmap vermişler arkadaşlar. Roadmap'lerini de burada paylaşmışlar. Küçük bir zaten meme token'de ne kadar olabilir ama meme token'e göre yine sitelerini bayağı doldurmuşlar. Her şeyi açıklamaya çalışmışlar arkadaşlar. We love the memes. Memes'i seviyoruz. On-chain pozitifliğinde burada komik komik meme'lere Eklemişler arkadaşlar, güzel güzel. Zaten Pepe'yi çoğu şey kullanıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Aynı zamanda arkadaşlar otuz bir çıkacağını dual ödüller de çıkacak demişler arkadaşlar. Burada aynı zamanda e, grafikler verilmiş. Burada on bin Ethereum yüzde beş dual reward vermişler. Burada hepsinden bahsetmişler arkadaşlar. beş bin doların üstündeyse Ethereum e, veya vesaire veya e, altındaysa yüzde on P I P demişler. Burada e, dual olarak kitleyebilirsiniz demişler. Bunlardan bahsetmişler. Burada da zaten kendi e, cüzdanlarını paylaşmışlar. Para olarak e, tuttukları bir tane B N B chain'de gördüğünüz gibi paralar e, gösteriliyor. Buradan bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda Twitter'ları altı bin dört, altı bin yedi yüz kırk takipçileri var ve sürekli paylaşımlar yapmaya devam ediyorlar. yirmi saat önce, yirmi altı Ağustos, yirmi beş Ağustos'ta, yirmi iki Ağustos'ta gibi birçok tarihte paylaşım yapıyorlar ve e, Snapchat'lar vesaire var. Burada light paper'ları var. İstiyorsanız light paper'a detaylı bakmak isteyenler bakabilir. Burada da bunu da süslemişler, güzel görselleştirmişler. Burada gördüğünüz üzere. E, staking kısmı arkadaşlar, burada staking wallet bağlayıp staking edebiliyor ve staking'den e, yüzde yüz elli ödül alabiliyorsunuz. Tabii ki de bu e, daha da riskli hale getiriyor. Buradan referanstan cashback yüzde beş alabiliyorsunuz. Diyelim Ethereum'da Ethereum burada ne kadarlık alacaksınız? Mesela on Ethereum'luk alacaksınız. Atıyorum bu kadar token diyor. bir Ethereum'luk alacaksınız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, parayı geçtiğinde yani bin dolar üstü alırsanız yüzde on beş, beş yüz dolar üstü alırsanız yüzde on, iki yüz elli dolar üstü alırsanız yüzde beş bonus veriyor arkadaşlar. Demiş burada. Buradan da bu şekilde alabiliyorsunuz. Dil seçenekleri olarak İngiltere, bu her türlü e, İngilizcesinden Türkçesine kadar her türlü dili eklemişler arkadaşlar. Her türlü dilde burada mevcut olduğunu görebiliyorsunuz. E, burada bizi takip edip buradan listing haberlerimize falan her şeylerimize bakabilirsiniz diyor. Bunlardan da bahsetmiş. Baktığımız zaman çekilişler de yapıyorlar. yüz bin pip dağıtıyoruz vesaire vesaire. Burada gördüğünüz gibi etkileşimleri e, yavaş yavaş artıyor. Önceden çok daha düşükmüş. Şimdi yavaş yavaş arttırmaya başlamışlar etkileşimlerini de. Yani meme paylaşıyorlar. Ne yapabilirler ki? Hani insanların yatırım yapmasını kendileri de yatırım toplamaya çalışıyor. Ne kadar başarılı olurlar olmazlar o gözükecek arkadaşlar. Dual Rewards'ta da burada hani Ethereum'la birlikte Dual Rewards kazanabilirsiniz diye bu sistemi de geliştirmişler arkadaşlar. Ee, pricing, listing price'ın üç dolar olmasını umuyorlar. Onu da söyleyeyim, hani yani umdukları budur arkadaşlar. Sıfır kesintiden zaten bonus cashback referansınıza davet ederseniz yüzde yirmi cashback'ten bahsettik. Zaten staking bonuslarında da yüzde yüz elli alacağınızdan bahsettik arkadaşlar. Bunların hepsini eklemeyi de unutmadım. Hepsini de ekledim. Twitter'ları basit. Referans linkimiz aşağıda zaten. Katılıp siz de kazanç sağlayabilirsiniz. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirim açmayı, video like ve yorum atmayı unutmayın. Gerekli linklere de aşağıdan erişebilirsiniz. Seviyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.